Kim içeri dedim ki benim şu orada dedim bu yani içeri girer mesela dedim odasına gelecek çok sever dedim.
Burası Bali değil, Kıbrıs arkadaşlar. Ada Kıbrıs, yavru vatan. İkinci vatanımız Kıbrıs. Muhteşem denizler, muhteşem beachler var ve giriş ücreti ödemiyorsunuz. Şaka gibi iki şezlong, bir şemsiye, iki bira 400 lira. Yemek de yiyebiliyorsunuz, mutfak da var. Fiyatlar o kadar uygun ki. Mutlaka mutlaka keşfedin ya. Bir böyle ucuz uçak bileti düşürün. Gelin tatilin tadına varın burada. Müthiş keyif alacaksınız. Ada olduğu için zaten ulaşım sadece uçak ve deniz yoluyla. O yüzden hafta sonu hafta içi plajlarda hiçbir yoğunluk da yaşamıyorsunuz. Zaten o kadar çok plaj var ki. Yani insanlar dolduramıyorlar yani. Bakın bulunduğumuz yer The Island. Şöyle bir yer tepede. Müthiş ya, ben burada Bali tadı aldım ya, açık söyleyeyim.